Hayır. Hayır, hayır ya kimse bana burası yeni evimiz falan demesin.
Ev? Vallahi ben ortada ev falan göremiyorum. Burası bildiğin kulübe. Köpek kulübesi.
Bence çok tatlı ve otantik bir yer.
Merhaba Pollyanna, ben de Mine. Bak şurası da tatlı. Otantik ve tatlı, güzel.
Baba burası kimin evi?
Ne yapacaksın kızım kimin evi olduğunu?
Ya baba, hani sen bize demiştin ya, ben sizi çok böyle güvenli bir yere götüreceğim diye. Ya burası bildiğin dağın başı.
Evet, tam da bu yüzden güvenli işte. Ne kadar az insan o kadar güvenli.
Ya ben kendimi dağlara vurmak için henüz daha çok gencim. Ama bir yetmiş yıl sonra falan beni tam olarak şuraya gömebilirsiniz yani hiçbir sıkıntı yok.
Ya hem dağın başı, hem yıkık dökük, hem de bir ucube. Hayır yani şaka yapıyorsunuz değil mi? Şakaysa komik, değilse değil.
Kızım abartmayın, daha içeriği görmediniz be. Gelin gelin, babanızın evi gibi gel. Gir gir gir. Ha. Şöyle açalım.
Tekrar ediyorum, burası ev falan değil. Burası harabe. Ay şuraya baksana, her yer kir pus içinde.
Ay kir falan olsa yine iyi. Burada hep fareler falan vardır ya.
Ay baba burada kalmayalım, ne olur bir otele falan gidelim.
Gökçe saçmalama. Buraya hangi şartlar altında geldik unuttun galiba.
İyi. Biz de dedemizin evine gidelim o zaman. Orada kalalım.
E, torunları ya sonuçta illaki kabul eder. Ayrıca ben karısının ismini taşıyorum.
Oo kanks. Bakıyorum da hemen Emine oldun.
Beni bu evden kurtarın. Böyle böyle Emine diye dövme yaptırırım ben be.
Babacığım sen hiç merak etme. Ben kızlarla beraber bu evi bir güzel temizlerim. Değil mi?
Ne? Ne? Pardon da ben buraya elimi bile sürmem. Size kolay gelsin.
Hadi. Hadi yirmi yılın kirini temizledik diyelim.
Hı.
Biz ne yiyeceğiz, ne içeceğiz?
Ay sendeki soru. Ne olacak canım? Benim babam böyle gider, dağdan bayırdan böyle geyik avlar. Ablam da gelir onu pişirir, biz de yeriz. Ne de olsa çok meraklı burada kalmaya.
Hadi kızlar siz ortalığı toplayın. Ben de yiyecek bir şeyler alayım şehirden. Geyik olmaz. Bir şey diyeceğim kızım. Fare kesim var.
Ya baba ya! Ya çok komik, çok komik. Ya ben burada kalmak istemiyorum. Örümcek ağı yapmış.
Ben burada kalmak istemiyorum ya.
Her yer pası içinde. Bütün incilerim döküldü, toplayacak uşağım yok. Hadi bu fasulye neyse de bana yazık ya.
Bu ne ya? Bu ne?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun ben yardımcı olayım.
Başka yağ yok mu abi sizde?
Elimizdeki en kaliteli yağlar bunlar.
Yok, ben fiyat olarak soruyorum.
Ee, vallahi bu gördüklerinden başka yok.
Bana bir de tüp lazım abi be. Yok yok, o piknik tüplerinden küçük. Nedir günahımız abicim?
kırk yedi abi. Başka bir isteğiniz var mı?
Buyur abicim.
Tekrar bekleriz. Size hayırlı günler dilerim.
Abi bu poşetler burada kalsa benim bir iki saat işim vardı.
Yanlış anlamayın. Yabancılardan emanet kabul etmiyoruz.
Ben yabancı değilim ki abicim, Mollaoğullarından.
O zaman hiç kabul etmiyoruz. Burası Kadıoğulları'nın marketi. En iyisi onlardan biri görmeden uzayın buradan. Benim başımı da yakmayın.
Hayırlı işler.